Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, e, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Şimdi her sabah sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine oluşturmuş olduğumuz günün yayın programına sanayi sektörü şirketlerinin teknik analizleriyle devam ediyoruz. Bu şirketlerin dışındaki diğer teknik analizlerimize, yani örneğin yine halka arz edilen şirketlerin analizleri, demir çelik sektörü analizleri, otomotiv sektörü, enerji sektörü, sanayi şirketleri, ihracat şirketleri e, gibi ve da temel analizlerimize, teknik analizlerimize, iki bin otuz portföyü, iki bin yirmi üç portföyümüze, ucuz kalan şirketlere, bununla birlikte yine her gün paylaşmakta olduğumuz günlük al tavsiyelerine, kritik şirketlere, takas analizlerine, para giriş çıkışı gibi diğer bütün konular, yani bir borsacının bilmesi gereken genel itibariyle her türlü konu başlığı sorunun cevabı burada yedi bine yakın videomuz ile hepsi var. Kanalımıza girdiğiniz zaman oynatma listelerine girdiğinizde her türlü konuya baktığınızda tek tek cevaplar bulabilirsiniz. Diğer detayları buradan bulursunuz. Bizim şimdi konumuz teknik analiz üzerine, sanayi şirketleri yine üzerine olacak. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabından da bunların hepsini paylaşmaktayız diyelim. Yine isteyenler biz buradan da takip edebilirler. Başlayalım. Kardemir D grubu kapanışları yirmi yedi elliden geldi. Kapanışlar gayet güzel ama mükemmel mi? Değil ama ucuz. sekiz aydan beri bekliyoruz. Ucuz. En az otuz, max kırk. Yani bu şirketin ederi burası diye anlatıp duruyoruz. Ama şirket daha bir kere ve şu üst bandı kırıp da geçip de daha bir kere başarılı olamadı. Bu yüzden kapanışlar yine güzel geldi. Özellikle yirmi dört yetmiş yirmi beşli fiyatların altına inmedikçe bozulma yaşanmayacak. yirmi altı yirmi altı elli üstü fiyatladığı müddetçe de hep yükseliş yönlü eğilimler beklenmeye devam edilecek diye anlatmaktaydık. Ama bunların dışında şirketin ne yapması lazımdı? Üst boyun çizgisini kırması ve R S I düşen direncinin üstüne çıkması lazımdı. Yani şirketin yirmi dört yedi yüz yirmi beşin üstü kapatıyor olması, Ya da baktığımız zaman yirmi altı yirmi altı beş yüzdeki hala trendlerin üstü kapatıyor olması bizi düşüş yönlü eğilim için tutan, e, düşüşleri engelleyen, hep yukarı yönlü eğilim bekleme potansiyelimizin var olduğunu gösteren kriterler, koşullardır. Ama bunlar yeterli değil. Ne, ne yapmalı? Her zaman R S I düşenini kırmalı ve kıramadığı sekiz aydan beri mevcut o büyük, e, bandı, bakın şurasını bir vurdu, iki vurdu çöktü. üç vurdu, dört vurdu, beş vurdu düştü. altı vurdu, yedi vurdu, sekiz vurdu, dokuz vurdu düştük. on vurdu bak yine. Burayı kırması lazım. Bunlar bizim karın, yükselişin cebimizde hissedeceğimiz olaylar. Tabiri caizse öyle söyleyeyim. Yani cebimize yansıması o zaman gelir. Yoksa bakıyorsun bu Borsa İstanbul bakıyorsunuz üç aydan beri yükseliyor sonuçta teknik manada. yedi binden Borsa İstanbul altı binden yükseldi, sekiz bin dört yüze kadar gitti. E Kardemir ne yaptı? Hep aynı şey. yirmi beş, yirmi yedi, yirmi, yeni yirmi beş, yeni yirmi yedi, yeni yirmi beş. Hep aynı şey. Sözde Borsa İstanbul rekor kırıyor. Sürekli yükselmeye devam ediyor ama Kardemir yatırımcısı hala beklemeye devam ediyor. Bu şirket sekiz ay evvel de baktığınız zaman, e, yirmi beşli fiyatlardaydı. Bugün sekiz ay geçti. Hala yirmi yedili fiyatlarda. Düşün. Hatta bundan bir hafta evvel yirmi beşli fiyatlardaydı bakın. Öyle bir noktada. O yüzden bu şirketin ederi en az otuz, maksimum kırk, kırk iki, kırk, kırk iki bantları. Bunu her zaman söylüyorum. En başta da bu şirket daha yirmi lirayken başlık attım. Kardemir'den hedef kırk lira diye. Yani o günden beri anlatıyoruz. Tamam yirmi sekize kadar da şirket gitti ama yani bunun devamı gelmiyor. Bu yüzden önümüzdeki süreçte hala, e, yukarı yönlü yirmi dokuz üç yüz otuzlar, e, yukarı yönlü otuzların kırılımıyla otuz ikiler, daha sonra otuz altı beş yüz otuz altılar, daha sonra kırklar. Yani bunları bekleyebilmek için bizim üstteki bakın şu boyun çizgisini kırmamız lazım. Ya bu da nereye, nereye denk geliyor? yirmi yedi elli yirmi sekize denk geliyor. Önümüzdeki hafta yine bekleyeceğiz. yirmi yedi ellinin altına inmeyen, yirmi sekizi kıran, yirmi sekizin üstüne istikrar sağlayan, en az üç gün üst üste kapanış yapan ya da mümkünse haftalık kapanış yapan bir Kardemir. Eğer bunu yaparsa zaten şirketin alımları gelecek, hissedeceksiniz. Hatta yükselmeye başlayacak. R S I düşeni kıracak. Şirket boyun çizgisinin üstüne atacak. Ama o güne kadar yine aynı şey yapıyor. Bakalım yine hedefte. Hedefe bakalım aşabilecek miyiz önümüzdeki hafta? Kritik olacak bizler için, Kardemir'de yatırımcılar için bilginize. yirmi yedi elli yirmi sekiz odaklıyız. Bu nokta aşılırsa hareketlerin devamını bekleyeceğiz. Yoksa yine aynı şey. yirmi altı yirmi altı elli destek olarak izle. yirmi dört yetmiş yirmi beş aşağıda. Hala dalgalanma devam eder Kardemir'de de. Kırması şart. yirmi yedi elli yirmi sekiz şart. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine yine kanalımızın oynatma listelerinin içerisinde konu başlıkları altında yeni yayınlarımıza her geçen gün devam ediyoruz. E yine en son yeni halka arz edilen şirketlere, demirçelik şirketlerine, kimya şirketlerine, enerji şirketlerine, otomotiv şirketlerine, teknoloji şirketlerine, sanayi şirketlerine bakmaya, her sabah günlük al tavsiyelerini aktarmaya, iki bin otuz portföyü, iki bin yirmi üç portföyü, ucuz kalan şirketlerle alakalı yeni bir portföy kurmuştuk en son. Yine bununla alakalı yayınlara, para giriş çıkışları, BOFA'nın işlemleri, yani aklınıza gelecek bir borsacının bilmesi gereken her konu başlığı burada söz konusu ve bunları her gün güncel tutmaya devam ediyoruz. Buradan kanalımızın oynatma listesine girdiğinizde Her türlü konuya borsanın analizinden teknik analize, temel analize, tek, takas analizlerine kadar her şeyi bulabilirsiniz aynı zamanda diyelim. Ayrıca kanalımızın Twitter hesabı söz konusu. Ee, yayın yaptığımız her videoyu eş zamanlı anında buradan da paylaşıyoruz. Yani isteyenler bizi buradan da takip edebilir. Kolaylık olmasını isterseniz eğer ister buradan izlersiniz, isteyen buradan takip edebilir. Hepsi anında aynı yerden iki farklı sosyal medya hesabından paylaşılmakta. Onu da ifade edelim. Bununla birlikte e, kanalımızın bunun hepsini oynatma listesinden bulabilirsiniz tabii ki. Bununla birlikte iki bin yirmi üç yılı itibariyle sizden gelen geri bildirimler dahilinde bir yeni bir yayın programı ve katıl butonu ile de yeni özel ayrıcalıklar, özel içerikler biraz getirdik. E, bununla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzun devamındaki yine yayın izleyebilir ya da videomuzun açıklama kısmındaki, yine bu videonun açıklama kısmındaki yine yazdıklarımızı da oradan detaylı bir şekilde okuyabilir, bilgi alabilir ve isteyen istediği yorum yaparak soru da e, olarak da bunları bize iletebilir. Hemen hızlıca da cevap vermeye çalışırız diyelim. E, Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Sağlıklı günler, hoşça kalın. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.